Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda sizlere Asus'un Ryzen işlemcili anakartlarında düşük olan Ryzen işlemciyi görüyor cihazımız ama şu görmüş olduğunuz Ryzen 5 5600 desteklemeyen bir anakartı BIOS'unu güncelleyip bu işlemciyi nasıl takabileceğimizi anlatacağım. Normalde ben taktım ve görüntüyü alamadım ama şimdi BIOS bakın şu anda Ryzen 3 2200 var. Bundan görüntü alırken diğerinden alamadık. Peki ne yapacağız? Tabii ki BIOS güncelleyeceğiz kıymetli arkadaşlar. Anakartın modeli buydu. Kendi sitesine girip BIOS indirme sayfasından, driver sayfasından işletim sistemimizi doğru şekilde seçiyoruz. Ve sağ üst taraftaki bakın şuradaki BIOS yazan yere tıklıyoruz. Ve BIOS indirme seçenekleri içerisinde en güncel olan, tarihli olan, bize en yakın olan tarihli indiriyoruz. Tabi burada birçok BIOS dosyası var. Bunların içerisinden siz güncel tarihli olanı indireceksiniz ki en güncel BIOS'a sahip olasınız. Bu işlemci desteğini biz BIOS güncellemesiyle sağlayacağız. Bakalım görüntü gelmeyen işlemcimizi takıp görüntü alabilecek miyiz? BIOS dosyamızı indirdik. Dosyamızda iki tane klasörümüzde, dosya klasörümüzde iki tane dosyamız var. Bir tanesi şu renamer dediğimiz isimlendirme. Bir de BIOS'un kendisi. Bakmayın böyle resim dosyası şeklinde gözüktüğüne. Bu BIOS'un kendisi. Bakın burada CAP uzantılı olan BIOS'umuzun kendisi. Burada klasöre çıkartacaksınız. Bakın WinRAR'lı iniyor, zip'li iniyor. Bunu mutlaka indirilenler klasörüne çıkartın. Ne yaptık? İndirdik doğru BIOS'umuzu. Klasöre çıkışını yaptık. Ve bilgisayarımız artık BIOS update'ine geçiyoruz. Asus'un bu modelinde ne yapacağız? Bilgisayarımızın açılışında Delete Del tuşuna basıp BIOS'un ekranına ulaşmaya çalışacağız. Ben buraya gelinceye kadar şöyle bir özetleyeyim sizlere. Güncel BIOS'u kendi orijinal sitesinden kendi sistemimize uygun şekilde doğru olarak indirdik. İndirilenler klasöründen zipli olan, RAR'lı olanı klasöre çıkarttık. Bakın BIOS'umuzun altından Advanced moddan Tool'a geldik ve buradan da S-Flash'a geldik. Burada iki seçenek var. İnternet ve dosya. Bakın dosya yazanı seçtim. Dosya yazanda sol taraftaki menüden C diskime indirilenlere geleceğim. Benim BIOS indirdiğim BIOS nerede? C diskinde ve indirilenlerde. C Users'tan dosya bilgisayar isminden Downloads klasörüne geliyorum. Bakın benim indirdiğim dosya ve CAP uzantılı dosyayı seçip Yes diyorum. Bana bu BIOS'un hangi tarihli olduğunu ve sürümünü, versiyonunu söylüyor. Tamam diyorum, yes diyorum ve işlem başlıyor. Bu işlem biraz uzun sürebilir. Burada elektriğin gitmemesi gerekiyor. Umarım şansınızla elektrik gitmez. Uzun süren işlem bittikten sonra bilgisayarımız kendiliğinden yeniden başlayacak arkadaşlar. Burada biraz sabırlı olacağız.
BIOS update sonrası bilgisayarımızın açılışı biraz gecikebilir. İlk açılışta birkaç kere yeniden kendi kendine başlayabilir. Burada hiç tedirgin olmayalım. Bakın açıldı cihazım. Artık görüntü geldi. Burada birkaç kere kendi kendine yeniden başlayacak. Buralarda hiç tedirgin olmaya gerek yok. Cihazımız açılacak. İşlemci desteği olmayan cihazımızın uygun BIOS'unu indirdik. Bilgisayarımızı yeniden başlattık. Bilgisayarımızın BIOS'undan S-Flash BIOS Utility'den videoda anlattığım şekilde BIOS'umuzu güncelledik. Cihazımız yeniden başladı. Şu anda ilk ayarları kendi kendine yapıyor. Şimdi asıl meseleye gelelim. Şu işlemciyi az önce taktım. Görüntü alamadım. Şimdi üzerindeki düşük olan işlemci 2200 olanı sanırım. Onu söküyorum. Bakmayın böyle çıplak elle normal bir şekilde söktüğüme. Siz mümkün mertebe plastik eldiven takın. Cihaz kapalı olacak tabii ki. Fişleri sökün. Çıplak elle böyle elektronik cihazlara değmemeye önem gösterin. Benim böyle değdiğime bakmayın kıymetli arkadaşlar. Yönü var işlemcinin. Aman dikkat edin, bacakları eğmeyin. Yönünü de bu şekilde biz artık yıllardır bu işi yaptığımız için rahat takıyoruz. Yönünü taktık. Fanı sıkıştırmaya da gerek kalmadı. Biraz sonra çünkü dağıtacağız cihazı. Fanımızı da üzerine oturttuk şöyle idare edecek şekilde çalışsın. Cihazımızı açtık. Bakalım AMD bu gösterdiğim üst versiyon AMD'yi bu anakart, bakın görüntümüz geldi. Az önce gelmeyen görüntümüz geldi. İlk etapta New CPU Installed uyarısı. Yeni işlemci taktık ya. F1 ile BIOS'a bir girelim bakalım. Görüntümüzü aldık. Yeni işlemci algıladı. BIOS'ta sol üst köşede bakın şuradaki sol üst köşeye gelelim bir şu sol üst köşeye. Burada artık işlemcimizin güncel BIOS'a sahip olduğunu ve 5000 AMD Ryzen 5 5600 artık 6 şekilde. İşlemler bu şekilde arkadaşlar. Sizlere kolay gelsin.